Atilla öldürüldü mü peki? Eceliyle mi öldü mü? Onunla ilgili bilgi var mı?
Şimdi destan ve efsanelerde geçen nokta her kavim Atilla'dan Ildiko ile intikam almıştır. Fakat şunu düşünmek lazım.
Her anlam ne intikam?
Atilla'dan doğal ölümünü, tabii ölümünü Ildiko'ya bağlarlar ve Ildiko,
Biz öldürdük diyorlar ya.
Ildiko Hatun'un yani. O genç kız.
evet hatunu o öldürdüğü, öldüğü gece zifafa girdiği hanımı. Eğer ölseydi, öldürülseydi, Ildiko tarafından öldürülseydi, zehirlenerek, suikastla, herhangi bir şeyle. Atilla'nın kendisine bağlı müthiş bir muhafız alayı var. Çok yakın koruması var. Çadıra girecekler, otağa girecekler, Atilla'nın ölüsünü bulacaklar. Şüphesi bile Ildiko'yu sağ bırakmazdı herhalde.
Ona bir şey yapılmıyor.
Yapılmıyor ve adetlere göre yas tutuyor. Yasını tamamladıktan sonra kendi ülkesine dönüyor. Yani onun için Atilla'nın öldürülmediği kesin.
Arkalarını bırakmışlar yani.
Evet, bırakıyorlar. Yası geçirdikten sonra bırakıyorlar. Onun için yani Atilla'nın öldürülmesi, Ildiko tarafından öldürülmesi, zehirlenilmesi mümkün değil. Tabii bir de
Ama Avrupa destanlarında diyorsun hep Atilla zehirlenmiş mi gösteriliyor?
hep evet öldürülmüştür.
Ildiko'nun ismi de şey gibi. Sakinleştirici ilaçlar gibi.
Evet.
Değil mi? Bir ilaç ismi gibi.
Onu bilemiyorum. Ama ben daha sonra tıpçılarla konuşmuştum. Herhalde bugünkü sirosu hatırlatan ona yakın bir hastalık. Vücudu çok güçlü olduğu için bütün hastalık evresini ayakta atlatıyor ve son noktada biraz da içkinin de verdiği şeyle ciğer patlıyor. Tamamen ciğer patlıyor, sıfırlanıyor. Öyle bir kan kusuyor ki ve orada da vefat ediyor. Orada da ölüyor.
Siroz mu olabilir dedi doktorlar belirtilerden.
Kuvvetle muhtemel. Kuvvetle muhtemel.
İçiyor muymuş?
Son evresi evet.
İçiyormuş.
İçiyormuş. Ama vücut çok dayanıklı olduğu için o bütün son evreyi
İçmek zorunda yaşlı neneyle, yoksa nasıl oturacak?
O yaşlı neneyle oturan o değil. O Mete.
O Metehan öyle dedi.
o değil, o farklı. O da evlenmiyor.
Arada 600 sene var.
Siyasi şeyden dolayı, hamleden dolayı evlilik teklif ediyor.
O kadar kibar konuşuyor ki duymuyorum. Bir de arada siz giriyorsunuz.
Erhan girince araya.
Duymuyorum hiçbir şey.
Ve Atilla'nın öldürülmesi, ölmesi de Türk tarihi için kırılma noktası oluyor. Ondan sonra devlet çok kısa süre içerisinde dağılıyor zaten.
Yani Avrupa'nın önemli bir kısmına hakim olmuş bir millet, bir lider ortadan kalkınca bir anda bitiyor.
Aynen öyle. Şu var, bunun üzerinde çok durulmuyor. Mesela Osmanlı'daki bu devşirme usulü falan çok tartışılır, çok gündeme gelinir.
Evet.
Osmanlı'dan önce ona benzer yapıyı Türk tarihinde ilk kuran kişi Atilla'dır aslında.
Devşirme sistemi var.
Devşirme sistemi. Ona benzer, onu hatırlatabilecek.
Ne yapıyor?
O da şöyle, kendisi tahta çıktığı zaman, Hun tahtına çıktığı zaman, amcası Rua zamanında devlet güçlendikçe, büyüdükçe Hun boyları ve hanedandan belirli kişiler Doğu Roma'nın tazikiyle İsyan ediyor.
Hmm.
İsyan teşebbüsleri var. Doğu Roma bunları sınırlarına kabul ediyor vesaire. Hun devletini içeriden çökertmeye çalışıyor. Atilla başa geçip hakimiyeti tam manasıyla otoritesini kurduktan sonra devlet içerisinde bir yapılanmaya gidiyor. Türk boylarını merkezden uzaklaştırıyor.
Hmm.
Merkezde yeni bir bürokrasi oluşturuyor. Ve işte Germenlerden, Sikirlerden vesaire birçok yabancı topluluktan elit insanlar ve krallar yeni Hun bürokrasisini oluşturuyor. Ve bunlar Atilla'ya müthiş bir şekilde sadık ve çünkü bütün ikballeri ve istikballeri Atilla'ya bağlı.
Osmanlı'da kapıkulu sistemini kurmuş.
Evet, ona benziyor. Ve o tarihten itibaren ne bir isyan teşebbüsü var ne de Doğu Roma'nın başarıya ulaşan bir teşebbüsü var. Ama bu yapı aynı zamanda çok kısa süre içerisinde devletin dağılmasını da getiriyor.
Sahip çıkacak insan yok.
Çünkü iç yapıyı çok iyi biliyorlar. Kendisinden sonraki oğullarının durumunu, devletteki boylardan oluşan birlikteliği falan çok iyi biliyorlar.